Başkanım, öncelikle nazik ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Bizleri kırmayıp röportaj talebimizi kabul ettiniz. Başkanım, öncelikle pandemi dönemini soralım. Pandemi nedeniyle birçok sektörde üretim satış noktalarında ciddi sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Bu sıkıntıların çözümü için ne gibi adımlar atılması gerekiyor önümüzdeki dönemde?
Şimdi isterseniz kısaca federasyonumuzu da bir bilgi vereyim. MARSİFED Federasyonu Bursa, Bilecik ve Eskişehir illerindeki iş adamları derneklerinin bağlı olduğu federasyon. 10 tane derneğimiz var federasyona bağlı olarak çalışan ve biz de üst yönetim olarak TÜRKONFED'e bağlıyız. TÜRKONFED'e bağlı 26 tane bölgesel federasyondan bir tanesiyiz. Şu anda hani sorunuza gelecek olursak bu pandemi döneminde özellikle hizmet sektöründe çok ciddi bir üretim kaybı söz konusu oldu. İşletmelerimizin bir bölümü kapalı kaldı. Halen bir bölümü kapalı AVM'ler. Mesela bizim federasyonumuza bağlı Eskişehir İş Adamları Derneği'nden gelen bilgilerden edindiğimiz izlenimde özellikle Eskişehir'de bir öğrenci şehri, mesela Eskişehir 120 bin civarında nüfusu var. 850 bin civarında nüfusu olan bir şehrin 120 bin öğrenci şu anda okullar kapalı olduğu için o bölgedeki yaşayan esnaflar, işte restoranlar, AVM'ler, eğlence merkezleri, lokantalar, apartlar hepsi kapalı. Çok ciddi bir sorun yaşıyorlar. Bursa'ya geldiğimizde Bursa'da da hala açılmamış, pandemiden dolayı kapanmış, açılmamış AVM'lerimiz var. Esnaflarımız bu konuda ciddi bir sıkıntı içerisinde. Tabii bu pandemiye bağlı olarak hükümetimizin aldığı bazı teşvikler, kararlar da vardı. Mayıs ayından itibaren uygulamaya giren KGF kredileri, bazı muafiyetler, vergisel anlamda muafiyetler veya ötelenmesi şeklinde bu piyasada <clears throat> bir rahatlamasını sağladı. Finansal anlamda en azından bir rahatlama söz konusu oldu. Ama burada da şöyle bir sorun var. Özellikle son 2 ayda bankalar özellikle kredi vermekten itinayla kaçınmaya başladı. Yani Mayıs aylarında ticari kredilerdeki artış oranı %103'lere gelmişken son dönemde bu %11'lere kadar geriledi. Yani Ekim rakamları açıklandığında şu anda ticari kredi artış oranları %11'lere, bireysel kredilerdeki artış oranları da %20'lere, çünkü onlar da %120'lere çıkmıştı bu Pandeminin başlangıcında bankaların sağladıkları krediler sayesinde. Ama onlar da mesela %20'lere düştü. Yani biraz sert bir frene basma gibi bir şey söz konusu oldu. Bazı sektörler kapsam dışında kaldı. Yani bu şeylerden, teşviklerden faydalanamadılar. Biz de mesela ambalaj sektörü olarak bu teşviklerin ya da muafiyetlerin dışında kaldık. Bunlardan yararlanamadık. Makine sektörü aynı şekilde bu şeyden yararlanamadı, muafiyetlerden yararlanamadılar. Şimdi önümüzdeki dönemde bu şeylerin biraz esnetilmesi lazım diye düşünüyoruz. Çünkü bu bahsettiğim ticari kredilerdeki yavaşlama aslında büyüme hızıyla da birbiriyle paralel. Yani ticari krediler artarken buna bağlı olarak yatırımlar da artıyor. Ülkenin büyüme hızında da bir artış söz konusu oluyor. Ama krediler gerilemeye başladığı zaman bunlarda da gerileme söz konusu olacak. Geçen hafta Ağustos ayı büyüme rakamları açıklanmıştı. Güzel sonuçlar vardı. Muhtemelen Eylül ayı da öyle olacak. Çünkü biz ambalaj sektöründeki piyasadaki hareketlenmeyi yaklaşık bir ay önceden görebiliyoruz. Çünkü firmalar malzeme siparişlerini, ambalaj siparişlerini veriyorlar, içerisine ürünlerini koyuyorlar. Ondan sonra piyasaya sürüyorlar. Biz Eylül ayında da yoğun bir ay geçirdik. Yani önümüzdeki dönem Eylül ayı rakamları açıklandığında da orada da iyi sonuçlar gelecektir. Ama bunun devamlılığı konusunda açıkçası biraz şeyimiz var, tereddütlerimiz var. Yani biraz daha bu bankalardaki kredi olayının bu kadar sert frene basılmaması gerekir diye düşünüyoruz. Hatta kamu bankaları şu anda özel bankaların gerisine düştü. Aslında bu şeyde kamu bankaları daha ön plandaydı. Önümüzdeki dönem torba yasa meclise geldi bildiğim kadarıyla. Daha hani çok fazla inceleme fırsatı bulamadık. Belirli konu başlıkları var. Onlardan bir tanesi de kurumlar vergisindeki indirim söz konusu. %22'lerde olan kurumlar vergisi normalde 2017 yılında şey yapılmıştı. Kurumlar vergisi %20'den %22'ye çıkartılmıştı. Bence o da bizim açımızdan çok şey olmadı, anlamlı, iyi olmadı açıkçası. Şimdi bu 31 Aralık itibariyle %22'lik bitiyordu. Şimdi hükümetimizin öngördüğü şey işte %15'lere kademeli olarak %18'lere çekilmesi gibi bir şey söz konusu. Ama orada mesela gördüğümüz kadarıyla 10 milyon gibi bir rakamdan bahsediliyor. Yani 10 milyona cirosu yıllık 10 milyona kadar olan İş yerleri %15 kurumlar vergisi, daha üstü işte %18 gibi bir şey planlanıyor. Ama 10 milyon ciro şu dönemde oldukça düşük. Bu daha yukarılarda hani daha geniş bir katılımın yararlanması, işletmelerin daha fazla işletmenin yararlanılması düşünülüyorsa rakamın daha yukarıda olması lazım. 50 milyon, 100 milyon gibi limitler konması lazım ki daha fazla firmamız yararlansın bundan.
Torba yasadan bahsettiniz. Bir yapılandırma, vergi borcu, SGK prim borçlarının yapılandırması söz konusu.
Evet. Evet.
Bu bir can suyu olur mu ya da bir nefes aldırır mı?
Tabii ki yani şu anda bazı hani kulağımıza gelen şeylere göre daha önce yapılandırılmış olan bazı şirketler şu anda şeylerini ödeyemiyorlar. Ödeyemediklerini, hatta borsaya kote firmalar var. KAP'a bu konuda bilgi veriyorlar. Bu anlamda mutlaka bir şey olacak, katkısı olacaktır. Eğer bu şekilde bir yapılandırma söz konusu olmazsa önümüzdeki dönem çok daha sıkıntılı geçebilir. Uluslararası geçtiğimiz dönemde yapılmış bir araştırmaya göre, bu sadece Türkiye için değil, bütün dünyadaki bu pandemiye bağlı olarak 2021'in ilk 3 ayında kapanan firma sayısında %30-35'lere varan oranda bir artış olacağı öngörülüyor. Kapanan firma sayısında, mevcut firmaların kapanması değil. Yani kapanan firma sayısındaki artış oranı %30-35'leri bulacağı söyleniyor. Bütün dünya geneli için, sadece Türkiye'den bahsetmiyorum. Yani süreç uzadıkça, bu pandemi süreci uzadıkça sıkıntılı firmaların durumu daha da güçleşecek. Görüntü öyle.
Peki başkanım, siz MARSİFED olarak pandemi sürecini nasıl geçirdiniz? Bağlı, federasyonunuza bağlı derneklerle ilişkileriniz nasıl oldu?
Evet. Şimdi kanunen zaten bir süre yönetim kurulu toplantıları da yapılması yasaktı STK'ların. Şimdi en azından yönetim kurulu toplantılarımızı yapıyoruz. Pandeminin başlangıç sürecinde işte Zoom vasıtasıyla online toplantılar yapmaya çalıştık. Son dönemde, son 2 aydan beri yönetim kurulu olarak toplanıyoruz. Yine orada da hani mümkün olduğunca sosyal mesafeyi ve maske kurallarına uyarak bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama Aralık ayı sonuna kadar yanlış hatırlamıyorsam etkinlik yapması yasak STK'larımızın bu anlamda. Bizim özellikle bağlı olduğumuz üst konfederasyonda, TÜRKONFED'de ciddi çalışmalar yapıldı bu dönemde. Online toplantılar yapıldı yine. Konuklar davet edildi. Hem süreçle ilgili hem Türkiye'nin geneli, sadece Bursa bizim bağlı bulunduğumuz federasyon değil, diğer bölgelerden gelen bilgileri, oralardaki sıkıntıları da anlamaya çalıştık. Pandeminin boyutunu öğrenmeye çalıştık açıkçası. Ama hani etkinlik anlamında dediğim gibi Pandemi süreci bizleri de sınırlıyor. Çok fazla hani böyle ziyaret, bir araya gelme şansımız olmadı. Şimdi bir de üstüne ikinci dalga da gündeme gelince bazı şeylerimizden, özgürlüklerimizden ister istemez feragat etmek zorunda kalıyoruz. Bizim Mart ayında Ticaret Köprüsü etkinliği yapacaktık. Mart ayının sonuna doğru. Bununla ilgili çalışmalarımız, yer çalışması, katılımcılar, her şey ayarlanmıştı. İşte 2 hafta kala baktık yani süreç kötüye gidiyor. Ticaret Köprüsü etkinliğini daha sonraki bir tarihi erteleme kararı aldık. Zaten bizim kararımızdan bir hafta sonraydı herhalde tüm etkinlikler yasak getirilmişti. Geçen yıl ilkini yapmıştık Ticaret Köprüsü etkinliğimizin. Federasyonumuza bağlı 10 tane derneğin üyelerinin katıldığı bir etkinlik oldu. Bölgemizdeki iş adamlarının birbiriyle işbirliğini, dayanışmayı geliştirme amacıyla yaptığımız bir Ticaret Köprüsü etkinliğiydi geçen yıl yaptığımız. Bu yıl daha genişletilmesini arzu ettik. Diğer bölgeleri de davet ettik. Marmara bölgesindeki diğer federasyonlarımızı, Doğu Marsifet vardı İzmit'te, Trakya Sifet, Trakya'daki federasyonumuz ve Güney Marmara, Balıkesir Çanakkale Federasyonumuzu da davet etmiştik. Marsifet'le beraber 4 tane federasyonun bir araya gelmesiyle olacaktı ama dediğim gibi pandemi sürecine takıldı. İnşallah önümüzdeki dönemde kaldığımız yerden devam ederiz.
Sağ olun. Anladım başkanım. Başkanım, size göre KOBİ'ler gelişen teknoloji ve sanayi ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar mı? KOBİ'lerde dijital dönüşüm nasıl sağlanır?
Şimdi tabii karşılayamıyorlar. Yani bu çok geniş bir konu. Yani karşılayamamalarının belirli başlı sebepleri de var. Bunlardan bir tanesi biraz önce de konuya ilk girdiğimizdeki finansmana ulaşmada yaşadıkları güçlükler. Bu anlamda dijitalleşmesini zorlaştırıyor ülkemizdeki şirketlerin. KOBİ'lerin en önemli sıkıntılarından bir tanesi dijitalleşememesi ülkemizde. Genel itibariyle işte Endüstri 4.0'ı konuşuyoruz. Ülkemizde Endüstri 4.0'a uyan firmalarımız var. Büyük ölçekli firmalarımızın içerisinde buna ulaşan firmalarımız var ama Türkiye ortalamasına baktığımızda ortalama %2,5 bile olmadığı söyleniyor. Yani dijitalleşmede çok çok gerideyiz o manada. Dediğim gibi bu konuda şey olması lazım, paraya ulaşabilmemiz lazım. İşverenlerin bu konuya önem vermesi lazım. Çünkü yani onların da dijitalleşmeye inanmaları lazım. Yani buna inanmadıkları takdirde bunu yapmaları da zor, buraya finansman ayırmaları da zor ama dünya gittikçe oraya gidiyor. Bizim onlarla rekabet edebilmemiz için bizlerin de aynı çizgide, aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. TÜRKONFED olarak özellikle konu başlıklarından bir tanesi KOBİ'lerin dijitalleşmesi. Bununla ilgili TÜRKONFED'de çalışmalar yapılıyor. Firmalara mentörlük yapılıyor. Dijitalleşmesi konusunda yardımcı olunuyor. Ama dediğim gibi yani şu anda bu dönem daha da ön plana çıktı tabii ki. Dijitalleşme bu pandemi sürecinde çok daha ön plana çıktı. Önemi fark edildi. İnşallah bundan sonraki dönemde, süreçte bu işin üzerine daha fazla gidilir. Hem işverenlerin bunun bilincinde olması lazım dediğim gibi. Hem de hani bunu yapabilecek finansmana ulaşma ve teknik eleman boyutu, kalifiyeli eleman boyutu da var. Hani her şeyi yaparsınız ama kalifiyeli elemanı temin etmekte zorlanırsanız yine arzu ettiğiniz şeye ulaşamazsınız. Yani biz Avrupa'nın özellikle çok çok gerisindeyiz. Yani bizim yurt dışına yaptığımız seyahatlerde kendi sektörüm için söylüyorum, uçurum var yani.
Başkanım siz de değindiniz. Türkiye'nin ve Bursa'nın en önemli sıkıntılarından biri nitelikli eleman, kalifiye elemana ulaşma sıkıntısı.
Evet. Evet, evet.
Bu anlamda mesleki eğitimin önemi nedir? Mesleki eğitim seviyesi yeterli mi bizim ülkemizde?
Hiç yeterli değil. Yani mesleki, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bir meslek lisesi mezunuyum. Yani ben meslek lisesinde elektrik bölümünde okudum. Hatta bir yılda ondan sonra yüksek okuluna da gitmiştim. Ondan sonra iktisadi idarilere geçtik. Yani 4 yıllık teknik eğitim bilgim var. Bizim zamanımızda meslek liselerine sınavla öğrenci alınıyordu. Yani başarı kriterlerine göre belirli bölümler vardı. Yani herkes her istediği bölüme giremezdi. Aldıkları puana göre yerleştirilirlerdi. Ve o dönemde yetişen o meslek liselerinden mezun olan arkadaşlarımız çok güzel yerlere, çok güzel konumlara geldiler. İş bulma gibi bir dertleri yoktu zaten. Yani çıkar çıkmaz hemen işte Renault'da, Tofaş'ta hemen işe alınıyorlardı o dönemde. Ama bugünümüze geldiğimizde meslek liselerine olan şey azaldı, talep azaldı, cazibesi azaldı. Yani bir kere bunu arttırmamız lazım. Yani maalesef şu anda bu benim fikrim değil. Biz hala hocalarımızla da görüşüyoruz, meslek liselerindeki hocalarımızla da görüşüyoruz. Onların kendi ifadeleri, öğrencilerimizin şeyleri, başarı ortalamaları çok düşük. Çünkü öğrenciler önce diğer okulları tercih ediyorlar. Onları kazanamayanlar, oralara giremeyenler, daha düşük puanlı olanlar mecburen meslek lisesine girme gibi bir şeyin içerisinde. Fakat buradan çıkan öğrencileri de hani biz meslek lisesi mezunu değil yine tercih ediyoruz. Yine özellikle kendi işletmelerimizi almak istiyoruz. Ama çok kalifiyeli olmadıkları için ekstradan biz de kendi işletmelerimizde onlara eğitim vermek zorunda kalıyoruz. Onları yetiştirmek zorunda kalıyoruz. Beyaz yakada bu işsizlik anlamında çok ciddi bir şey yok. Çok talep var. İşsizlik fazla aslında ama mavi yakada aynı durum söz konusu değil. Bizler ilanlar verdiğimizde beyaz yakaya başvuru ile mavi yakaya başvuru arasında Çok büyük farklar var. Biz hani hakikaten bu işsizlik ortamında bile çok rahatlıkla eleman bulmakta zorlanıyoruz açıkçası. Mesleki eleman bulmakta zorlanıyoruz. Yetiştirilmek üzere alalım diyoruz. Ona rağmen görüntü değil. Pandeminin de etkisi var mutlaka bunda. Yani insanlarımız bir şekilde çok istekli değil. Yani işsizlik rakamları konusunda %13-14 gibi rakamlar ifade ediliyor. Biz diyoruz ki yani bu gerçek işsizlik rakamı değil, çok daha fazla işsizimiz var. Doğru, muhtemel daha fazla öyle görünüyor ama bu işsizlerin hepsi de iş aramıyor. Yani işin öyle de bir boyutu var. Bunun da gerekçelerini ayrıca araştırıp değerlendirmek lazım.
Başkanım. Bu nitelikli eleman sıkıntısının giderilmesi için bir üniversite sanayi işbirliği gündemde. Uzun yıllardır bu gündemde. Siz bunun hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu çalışmalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir iş insanı olarak üniversitelerden beklentileriniz nelerdir?
Şimdi Bursa bir sanayi şehri. Üniversite anlamında da işte öncelikle Uludağ Üniversitesi ve hani teknik anlamda mühendislik fakültesi ve yüksek okulları olduğunu düşünürsek önemli bir konu, üzerine gidilmesi, devam edilmesi, çalışılması gereken bir konu. Zaman zaman bizler de katıldığımız oldu. Özellikle USİGEM'in çalışmalarına, Üniversite Sanayi İşbirliği'nin çalışmalarına bizler de davet edildik zaman zaman. Paydaşlardan bir tanesi olarak, iş dünyası olarak bizler de davet edildi ama maalesef devamı gelmedi. Yani böyle bir saman alevi gibi bir şey oluyor, bir başlangıç yapılıyor, bir iki toplantı oluyor, maalesef gerisi getirilemiyor. Yani bunun üzerine mutlaka gidilmesi lazım. Özellikle şu pandemi döneminde öğrencilerimiz zaten bir taraftan şey yapamıyorlar, okullarına gidemiyorlar. Bunları staj imkanlarıyla, staj fırsatlarıyla iş yerlerinde değerlendirebilirler. Biz kendi işletmemizde hani bu şekilde stajyer bulunduruyoruz zaten. Özellikle pandemi döneminde de şu anda da devam eden arkadaşlarımız var. Ama dediğim gibi yani çok önemli bir konu. Fakat hani bu konuyu devam ettirmek lazım. Yıllardır ben bunu yaşıyorum. Daha önce ben BİMET Başkanlığı zamanında da Bursa Uludağ Üniversitesi İktisadi İdare Bilimler Fakültesi'nin Mezunlar Derneği Başkanlığı'nı yaptım ben. 4 yıl başkanlığını, 4 yıl başkan yardımcılığını yaptım. O zamandan bu yana, yani 2010'lu yıllardan bu yana sürekli bu gündemde ama bilemiyorum, belki hani bir birliktelik yok. Farklı noktalardan bu işe el atılıyor. Paydaşlar tam anlamıyla bir araya getirilmiyor belki iş dünyasıyla üniversite o anlamda. Hani bir tarafı geliyor, bir tarafı eksik kalıyor ve devamlılığı olmuyor nedense. Bu devam ettirilebilirse çok önemli bir görevi aslında yerine getirmiş olacağız.
Şey açısından önemli, sanayinin ihtiyacı olan eleman istihdamı açısından önemli. Çünkü üniversitelerimizin ya da meslek liselerimizin onlara göre bölüm açmaları, oluşturmaları lazım. İhtiyaca göre, sanayicimizin ihtiyacına göre bölümler oluşturulması lazım. Çünkü bazı bölümler var, oradan mezun olduğu zaman kişi iş bulmakta zorlanıyor. Belki bölümlerin isimleri değiştirilebilir. Geçmiş dönemde bunlarla ilgili de çalışmalar yaptık biz kendi sektörümüzle ilgili. İşte matbaa bölümü, meslek liselerinde matbaa bölümü olarak geçiyordu. Biz dedik ki baskı teknolojileri bölümü olarak değiştirilsin. Öğrencilere daha cazip hale getirilsin, talep etsinler, şey yapsın. Hatta burs vermeyi, hani bölümü tercih edenlere burs verilmesi konusunda çalışmalar yapıldık. Yani biz bu çalışmaları yaparken bölümlerin bazıları kapatıldı. Yani Demirtaş Organize Sanayi'de matbaa bölümü vardı. Bu bölüm kapatıldı mesela. Biz o kadar teknik geziler düzenledik, organizasyonlar yaptık sektörümüzü tercih etsin öğrencilerimiz diye. İşte bu işbirliğinin tam anlamıyla aslında sağlanmamasından kaynaklanıyor.
Anladım başkanım. Başkanım son olarak Bursa sanayisi gelecekte hangi alanlara önemli, hangi sektörlere önemli?
Yani şimdi gündemde yeni milli aracımız var zaten. Yatırımı yapılan ve önümüzdeki yıllarda üretime geçmesi planlanan. O açıdan hani Bursa'da çok ciddi bir otomotiv altyapısı var. Bu anlamda bu otomotivin şeyine bağlı olarak daha da gelişecektir. Otomotiv yan sanayimiz bu bölgede daha da gelişecektir. Zaten hani şeyin Türkiye'nin Detroit'i olarak benzetilir hep Bursa için. Baktığınız zaman Tofaş ve Renault'un dışında Ford yakında Gölcük'te, Adapazarı'nda Toyota, öbür tarafta Honda, Gebze'de Honda. Yani hepsi birçok yan sanayi buradan oralara hizmet veriyorlar. O anlamda da otomotiv fabrikasının, yerli otomotivin Bursa'da olması çok büyük bir doğru yerinde bir yatırım kararı, isabet olmuştur. Mega bir şehir de ortaya çıkmış durumda baktığınız zaman. Yani İstanbul, İzmit, Adapazarı ve Yalova ve Bursa. Osman Gazi Köprüsü'nün açılmasıyla bu şehirler neredeyse birbiriyle birleşmiş durumda. Ve şöyle de bir şey var. İstanbul, Anadolu yakası, İzmit tarafında yatırım yapılabilecek çok fazla şey de kalmadı. Çok fazla alan da kalmadı. Son dönemde Bursa'da bu konu da dillendirilmeye başlandı. Yeni sanayi bölgelerinin açılması konusunda, yeterli olmadığı konusunda Teknosap bir taraftan devam ediyor. Herhalde Badırga'daki deri organize sanayinin de kapsamı genişletilecek. Yani Bursa çok daha fazla yatırımı çekme durumunda. Ama sorunuza gelirsek işte katma değeri daha yüksek ürünler üretebilen, daha teknolojik ürünler üretebilen ve daha dijitalleşmiş bir sanayi olması gerekiyor Bursa Özeline baktığımızda yani bizim lider olmamız lazım, önde gitmemiz lazım o manada. Hani yapılan yatırımların da bu çerçevede olmasında fayda var.
Anladım başkanım. Ben sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Gazetemiz aracılığıyla Bursa kamuoyuna vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Şunu söyleyebilirim, şu konuyu da aslında bir dillendirebilirsek KOBİ'lerimiz açısından iyi olacaktır. KOBİ'lerimiz biliyorsunuz Türkiye'nin %98'ini oluşturuyor. Can damarımız, bu işin yükünü, ağırlığını çeken ama işte bu tür ekonomik krizlerde işte son 5 yılda çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Onları tekrar sıralamaya gerek yok ama işte 8 yılda, 10 yılda bir sürekli ekonomik krizler yaşıyor ve Türkiye'deki işletmelerimizin ortalama ömrü maalesef 12 yıl civarında. Burada KOBİ'leri nasıl destekleyebiliriz? Farklı anlamda şunu söyleyebilirim. Ekstradan ana sanayilerimizin, daha büyük ölçekli firmalarımızın KOBİ'leri vade anlamında desteklemelerini öneriyorum. Yani küçük ve orta büyüklükteki işletmelerimize yapılan ödemelerde 30 gün gibi, 60 gün gibi kısa vadelerde ödeme yapılması sağlanabilirse büyük ölçekli işletmelerin, çünkü baktığınız zaman büyük ölçekli işletmelerde de vadeler çok uzun tutuluyor. Yani 120 gün, 150 gün daha yüksek vadelerle ödeme yapılıyor. Bir bakıma da aslında KOBİ'lerimiz büyük ölçekli firmaları finanse etmiş gibi bir şey oluyor, desteklemiş gibi bir şey oluyor. Aslında tersi olmasında çok büyük fayda var. KOBİ'lerimizin ayakta durması için, onların nakit akışını sağlayabilmesi için daha büyük ölçekli işletmelerin, daha küçük ölçekli işletmeleri, belki bu bir kanunla da altyapısı doldurularak çıkartılabilir. Daha kısa vadelerde onların nakite o zaman belki şeye gerek kalmayacak. İşte bankalardan finansman ihtiyacına gerek kalmayacak. Çünkü parasını zamanında aldığı için rahatlıkla döngüsünü devam ettirecek, sürdürebilecek. Son olarak bunu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.